Bilgi artık her yerde. Ya bizim konuklarımız da bunu söylüyor. Konferanslara gidiyorsunuz, eğitim konferanslarına. İşte bilgi artık her yerde, her an ulaşabiliyoruz. O zaman biz başka bir şey vermemiz lazım okullarda çocuklarımıza diye cümle devam ediyor. İşte öğretmenin rolü değişti artık günümüzde. Tamam, bunları anlayabiliyoruz. Ee, bilmek yetmiyor. Ötesinde ne gerekiyor, ne vereceğiz ve nasıl bir eğitim anlayışı içerisinde bunu biz aslında hayata geçirmiş olacağız?
Buna şöyle cevap vereyim. Evet, bilgi çok önemli. İnsan hep bilmek istemiş. Fakat çok değerli bir arayışı daha var insanın. Anlamak da istemiş. Hep bir anlam arayışında olmuş.
Hmm.
Ben okulların çok uzun yıllar boyunca bilgiye çok odaklandığını düşünüyorum. Artık daha fazla anlama da, anlamaya da odaklanmamız gerektiğine inanıyorum. Anlamak çok daha karmaşık, çok daha katmanlı bir süreç elbette. E, anlayan bir kişi e, muhakkak ki anladığı şeyi, bu bir olgu olabilir, bir kavram olabilir, anlatabiliyor. Bununla ilgili yorum yapabiliyor.
Hmm.
E, bu bilgiyi, bu anladığı şeyi başka yerlerde kullanabiliyor, bilgiyi transfer edebiliyor. E, bir bakış açısı geliştirebiliyor örneğin e, ve empati duyabiliyor. Çok önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Karşı tarafın ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamanın ve gene onun kadar önemli öz değerlendirme yapabiliyor. Yani biz artık okullarımızda bütün eğitim öğretim faaliyetlerimizin merkezine, odağına anlamayı, etkin anlamayı, derin öğrenmeyi almamız gerekiyor diye inanıyoruz.
Çünkü yeni çağın öğrenen profili değişti. Yani karşımızdaki çocuk da zaten e, o bilgiyi almakla yetinmiyor.
Hı hı.
E, onu anlaması için de işte bizim orada aktif bir rol almamız gerekiyor. Hem eğitim anlayışımızda hem öğretmenin bakış açısında, değil mi?
Hı hı.
Biraz o yeni öğrenen e, profilinden bahsetsenize bize hocam.
Evet, e, teşekkür ederim. X ve Y kuşaklarından sonra tam Z kuşağını yeni yeni tanımışken, daha yeni onlara alışmışken şimdi alfa kuşağı geldi. E, internet kuşağı da deniyor. iki bin onlu yıllardan sonra doğan çocukları kapsıyor alfa kuşağı. Bu çocuklar dijital dünyanın içine doğdular. Yani onlar doğduğunda akıllı telefonlar, bilgisayarlar, her şey vardı.
Evet.
Hatta alfa kuşağı için şöyle bir benzetme okumuştum, çok hoşuma gitmişti. Bebek bakıcıları ekran olan nesil, ilk nesil.
Hmm, hmm.
E, çünkü bu çocuklar daha konuşma becerilerine sahip olmadan ekran kullanabiliyorlar. Bunları gözlemliyoruz zaten.
Keşke kullanmasalar.
Dolayısıyla, e, keşke tabii tabii.
<laughs> O zaman konuşmayı bilmeden kullanmasalar.
Dolayısıyla böyle bir dijital dünyada e, adım atan çocukların öğretim süreçlerinde de eğitim teknolojilerini göz ardı etmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Bütün bu teknolojileri kullanmamız lazım ama doğru zamanda doğru teknolojileri.
İşte bu önemli. Doğru zamanda doğru.
Tabii.
Yani böyle
Evet.